Nükleoplasti iyi bir tedavi yöntemidir. Ben çok uyguluyorum nükleoplastiyi ama doğru kriterlere uygun şekilde hareket edersiniz, doğru seçilmiş hastalara bu tedaviyi uygularsanız çok iyi sonuç alırsınız. Nedir nükleoplasti? Bakın, bu eklemin içindeki çekirdek, yani nükleus dediğimiz parçayı biraz büzüştürerek, biraz hacmini azaltarak yapılan bir işlemdir. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu gördüğünüz gibi radyo frekansla, ki en üstün yöntemdir. Gerçek nükleoplasti budur ama bunu lazerle de yapabilirsiniz. Bunu bir takım ilaçlarla da yapmaya çalışabilirsiniz. Zaten dünyada ilk ortaya çıkışı kemopapain adını verdiğimiz, sonra yan etkileri sebebiyle terk edilmiş, bırakılmış bir ilaçtır. Bunu ozon gazıyla da yapabilirsiniz. Başka şeylerle de yapabilirsiniz. Peki bu nükleoplasti ister radyofrekans ile yapılsın, ki tanım olarak gerçek nükleoplasti radyofrekans ile yapılır. İster ozonla yapılsın, ister lazerle yapılsın, ister sarımsakla yapılsın, menemen gibi, ister soğanla yapılsın. Bu muhteşem, olağanüstü güzel bir tedavi yöntemidir. Eğer genç bir hastada problem yıpranmış bir eklem ya da başlangıç aşamasında bir fıtık ise, evet, yüzde yetmiş ölçüde istatistiklere göre, bilimsel istatistiklere göre başarı sağlayan ve bu başarının, bu ağrı hafiflemesinin bazen çok uzun süre devam edebildiği bir tedavi yöntemidir. Peki bu nükleoplasti omurga kanalı darlığında, bel kaymasında, kireçlenmede işe yarar mı? Hayır. Hiçbir işe yaramaz. Nükleoplasti adı üstünde nükleusa yapılan bir tedavidir. Bunun dışında hiçbir yere zaten etki etmez. Bu omurga kanalının darlığında, kireçlenmesinde bozulmuş yapılar nükleus değildir esas olarak, ya da sadece nükleus değildir. Arkadaki büyük eklemlerdir. Nükleoplastinin, lazerin, şunun, bunun burada hiçbir faydası yoktur. Bilimsel olarak doğru değildir bu tedaviler. Nükleoplastide hangi yöntem daha güvenli, hangi yöntem daha fazla işe yarar? Nükleus dediğimiz çekirdeği eritmenin kabaca üç yolu var. Bu yollardan bir tanesi mekanik yöntemler. Yani siz böyle ucunda burgu olan bir tornavida gibi bir sistemi, incecik şeyler bunlar. Minicik bir delikten bu eklemin içine yerleştirebilirsiniz. Biz bunu çok yaptık. otuz sene önce dünya yapıyordu. Ben de inanın otuz sene önce bu işi öğrendim ve aşağı yukarı dört yüz beş yüz hastaya yaptık ben Fransa'da çalıştığım yıllarda. Sonra baktık ki sadece biz bakmadık, bütün dünya baktı, bu bir işe yaramıyor. O makine terk edildi.
otuz senedir de hiç kimse kullanmıyor. Kimyasal yöntemler ikinci yöntemdir. Kimyasal yöntemler işte bugün en moda olanı şu çok işe yaramayan ozon. Günümüzde artık eklemin içinde ısı yaratarak, ısı enerjisini kullanarak yapılan yöntemler var. Bunlardan da en fazla bilinen iki tanesi, biri lazer, bir tanesi radyofrekans. Lazer bir silah biliyorsunuz, bir enerji kaynağı ama biraz kontrolsüz. Lazerin ucundan çıkan ışının tam olarak nereye gideceğini makinenin prospektüsü size söylüyor ama siz onun ucunu biraz eğri tutarsanız işte bu kemiği zedeleyebilirsiniz ve çok iyi biliyoruz ki bazı kliniklerde aynı gün dört tane hastanın, beş tane hastanın lazer ucunun böyle düzgün değil de biraz daha eğri tutulması sebebiyle bu kemik hasarının geliştiğini gazeteler bile günlerce yazdı. Onun bir üst ve daha güvenli olan sistemi ki lazerden daha sonra uygulanmaya başladı, radyofrekans adını verdiğimiz bu iki ucun arasında enerjinin sabit kaldığı, başka bir yere dağılmadığı, dolayısıyla kemiklere ve eklemin kalan kısmına ve özellikle sinir yapıya, omuriliğe hasar verme ihtimalinin hiç olmadığı yöntem. Radyofrekansın lazere karşı iki tane büyük üstünlüğü var. Bir tanesi daha düşük enerjilerde iş yapıyor. Isıtmıyor her tarafı. Fokur fokur kaynatmıyor orayı. Öyle iki yüz derecelere, üç yüz derecelere çıkmıyorsunuz. kırk ila yetmiş, seksen, seksen bile olmuyor. yetmiş en fazla derecede iş yapılıyor. Daha güvenli. İkincisi de enerji kontrollü bir enerji. Gidip de omuriliği, sinirleri veya kemiği zedeleme riskiniz yok. O yüzden de nükleoplasti adını verdiğimiz yöntem artık radyofrekans adını verdiğimiz yöntemle yapılıyor. Lazerle yapılan çok eskide kaldı. Ozonla yapılan Afrika ülkeleri dışında kimse yüzüne bile bakmıyor. Maalesef ülkemizde çok muteber.